İroni anı anlatıom pt 1. Şimdi ben sokağa arklarla oynamaya çıkmıştım. Arklarım iki sokak ötedeydi. Ben mal olduğum için sokağı karıştırdım. Tabi o zemene 5 ila 6 yaşında bir velettim. Ben arklarımın evini bulamayınca geri dönmeyi akıl ettim. Ve tabii ki ben geri dönerken iyice kayboldum. İçime korku düştü. Ağlamaya başladım. Yoldan geçen insan, varlıklar bana bakıyor. İçimden ne bakıyorsunuz diyorum ama hala ağlıyorum. En sonunda yoldan geçen bir polis arabası gördüm. Ailenin telefonsunu biliyor mu bebe dediler. Tabii ben de bilmiyorum dedim. En sonunda karakola götürmeyi akıl ettiler, anons yaptılar ve aileme kavuştum. Evde bir güzel azar işittim. İzle biraz.